Şu an canlı yayındayız. Evet arkadaşlar, brandamızı açtık. Cümleten selamun aleyküm hepinize. Bakalım bu sefer yayınımıza gelen insanlar olacak mı? Umarım olur. Yani bizler kıçımız başımızı açmıyoruz diye insanlar yayınımıza gelmiyor. Bu hiç de doğru bir davranış değil. Üzülüyorum çünkü emek veriyorum. Ama bu insanlar nerede? Nerede? Bilmiyorum. Şu anda kaç kişi var yayında? Hemen söyleyeyim. 0 artı 0. Ve ben konuşuyorum. Nefes tüketiyorum. Olmaması lazım böyle. Böyle olmaması lazım. Yani insanlar kıçını başını açarken biz burada görüyorsunuz üstümüzü başımızı çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Ama ne hikmetse bir tane Allah'ın kulu gelip de selamun aleyküm kardeş. Nedir sen, iyi misin? Hayırlı olsun falan filan demiyor. Bu doğru bir davranış mı? Değil. Verdiğimiz emek boşa gitmemesi lazım yani. Ayıp ayıp. Harbi ayıp yani. Bekleyeceğim anasını .com. Bakın ki gelen olacak mı? Belki ikinci, üçüncü, beşinci, altıncı, 75. dakikada gelirler. Hiç belli olmaz. Yine de bekleyeceğiz. Gönlümü verdim Erzurumluya, düşürdü beni kara sevdaya. Sultan olsa da köşke saraya. Nihayet bir kişi geldi ya. Vallahi billahi be. Kardeş hoş geldin. Kimsin, nesin, adın ne? Hele bir söyle bakayım. O da gelmesiyle gitmesi de bir oldu. Demek ki gelebilirler. Belki. Sevmişem onu sevirem kardeş. Erzurum'da taş. Sevirem kardeş. Mum gibi eridim. Bak yavaş yavaş. Gönlümü verdim Erzurumluya. Düşürdü beni kara sevdaya. Sultan olsa da köşke saraya. Yok yok, ben niye bilgi paylaşayım ki? Kapatayım geçsin. Kimse zaten gelmiyor.